Arkadaşlar böyle her yerimiz al al bir şey olmaz. Memo'yu uyuttuk. Ya tabii temizliği yapalı edeli bayağı oldu ama kusura bakmayın. Her yerimizi temizledik ettik. Ondan sonra ya temizliği yaptık. Videoyu yarıda bıraktım yani kestim. Öbür odaları gösteremedim size, kusura bakmayın. Şeyden dolayı koyunun yanına indik. Koyunlara dışarı çıkıyor, yeşillik yediği için iğne yaptık. Ondan dolayı yarım bıraktım yani videoyu çekemedim. Oradan çıkınca zaten yorulduk biraz. Peknilerini falan temizledim, içerileri falan. Yani odalar falan da çekmedim. Çünkü yapmıştık yani temizliği bitirmiştik. Ondan sonra sadece mutfağı çektim şimdik. Zaten mutfağın temizliğini gördünüz. Öbür odaların temizliğini çekemedim yani dediğim gibi. Öyle oldu. Kusura bakmayın tekrardan arkadaşlar. Bugün hava 2-3 gündür hava çok güzel, böyle yaz günü gibi. İnsan dışarıya bakınca yoruluyor resmen. Sıcak yoruyor insanı. Kaç zamandır yağmurluydu. Çok aşırı bir soğuk vardı. Şöyle bakın arkadaşlar, ne kadar güzel duruyor etraf.
Böyle bugün kuzuları götürmedi annem gel. Annelerine iğne yaptık hepsine, içerideki koyunlara filan. Evet arkadaşlar.
Yiyor musun?
Mehmet uyurken bir gidelim dedik. Annem gel koyunun yanında az çalı yapmış. Onu almaya gidiyoruz. Mehmet uyanmadan eve yetişmemiz lazım. Ocağa da patates koydum. Patatesli börek yapacağız. Yani sigara böreği gibi bir şey.
Nasıl yani patatesten salata yapmayacağım mı?
Yo, bilmiyorum, az salata da yapabilirim.
Aa, bozmadı. Bence annem gibi değil. Şekeri kalsınlar. Çünkü hiç patates ziyan etme.
Yok ya, hepsini yapmak ya. Her tarafı çok güzel duruyor. Bir de ağaçlar da yeşerse aslında daha güzelleşecek de buralar.
2-3 gün sonra yeşerir.
Yok, daha yeşermez.
Yeşerir. Sarımsaklanmış. Yenge alanı can herifleri kirazlar çiçek açmış ya. Çiçek açan kirazlar, armutlar. Şey şu koyun güttüğümüz yer verdi ya babam gibi. Orada bir çiçek açmış armut çok güzel. Günaydın. Nereden taat yapıyorum ben? Mor çiçekler. Evet.
Yavrum ben ne diyeyim?
Şu anda çekiyorum, ciddiyim.
Tripodu getir de tripod çeksin.
Tamam bir dakika. Açtım. Şu anda video açık.
Tamam olsun.
Mehmet'e bak yenge.
Ay Mehmet çok yakışıklı, çok. Ha, iniğini mi açalım?
Dur gel.
Halası iniğini aç Mehmet'in bunu.
Hayırdır mı? <laughs> Oldu.
Evet arkadaşlar, babam yufka almış börek için. Hayır, hayır gel oğlum. Memoş gel bak sana patates vereceğim Mehmet. İnci inci.
Hayır.
İyi. Telefonu düşürecek. İşte sağ bundan tripoda koy ve Mehmet'e bak dedim ya.
Su içecek.
Patatesli börek.
Evet arkadaşlar, yufka almış babam.
Ayşe.
Biraz şuraları açamadım. Çok zor açtım.
Yırttı tabii arkadaşlar.
Evet ama ayarladım.
Arkadaşlar diyorum beceriksiz işte ya. Anlamıyor bu işlerden. Yenge. Ha?
Pul biber kattım, tuz kattım. Az bir yağ koydum. Fazla yağ koymadım.
Patates emmiyor.
Yufka hazır olduğu için şimdi çok yağlımsı olur. Yağlımsı acı insan yiyemez. Hayır.
Ama cidden güzel olmuyor. Ben patates ondan pek sevmiyorum böyle kızartma mızartma işte.
Yavrum yağını az koyacağım.
Yenge.
Bıktım ben ya vallahi billahi.
Bu lazım mı ya?
Şu an lazım değil.
Oh. Oh. Oh.
Aslında burma ay gömbe ne ya?
Gömbe. <laughs> Gömbe.
Evet. Ya Rabbi ya.
Ben.
Hayır, hayır. Evet. İşte arkadaşlar böyle iç içe koymuşlar ve de açılmıyor, yapışmışlar birbirlerine.
Wow. Wow.
Bir saniye videoyu durdursana.
Okey.
Yine
Yenge Mehmet hayırdır? Kameranın önünde söyle.
çocuğum. Oğlum.
Cidden kameranın önüne dönüp çık.
Ha, seni mi çekiyorlar? Gel aha şuraya gel de bir gözük bam tipi görsünler şu güzelliği.
Aman aşık olmaz. <laughs> Ya.
<laughs> Ha?
Bir şey olmaz bence.
Ne ya? Ne diyorsun ya?
Cidden iğrenç bir şey oluyor burada.
O zaman yumurta getir yavrum.
Aa, oluyor mu öyle? Bunu dökün.
İnci sen normal misin bugün?
Yenge şu anda yüzüme sıçradı suyu. Kaşık içine düştü. Bir tane yetiyor mu yumurta?
Sarısını ayarla.
Falan mı?
Aha bundan al dedi. Şunumuzu al çocuk ellenmeyecek.
Neyse. Yumurta başla. Şanslı insanlar şanslı.
Hı. Hayır.
Hadi bakalım, İnşallah güzel bir şey yapacağız.
10 dakika. 11 olmuş. Sen yani 11 dakikada mı yaptın onu? He? Kapatayım mı? <laughs>
Hızlandı mı ekleyeyim mi ya? Kapat. Hızlandı mı eklemeyeyim.
Kapat.
Böyle tatlı türleri, yani dilimli böyle şerbetli tatlı olsun ya da çok kızarılacak tatlıları böyle gömbeği falan paşam şey yap.
He. İncik balkon kapısı.
Dilim dilim hamurken kes, tamam mı, fırına vermeden önce.
Tamam.
Çünkü çıktığı zaman ezik büzük oluyor.
He.
Ha, anladık.
Anladım anladım. Bir dahakine o ayar yaparım.
Bakın.
Şimdi ben evde olur mu olmam paşam.
İnci kapımızı aç da ışığımızı yak hadi yavrum.
Karnım acıktı. <laughs>
Abi makas alacağım biliyor musun? Vallahi hamur kesme makası alacağım.
Patatesini bol koydum.
İyi etmişsiniz yavrum. İştahınız var ikene yiyin. Yaşlandım, hiçbir şey yemiyorum.
Ya çok koymadım anne, haşlanma patates yağı çekmeye ya çok yağlı oluyor diye.
Oluyor.
Az koydum yağı.
Dedim ya sana bol yağ koyma yavrum diye.
He, dibine koydum.
Dur yavrum dur paşam dur.
İçine de çok azıcık koydum.
Paşam dur. İyice ezeydim patatesi.
He.
Ay, bilene neyi öğretiyorum ben de. İşte
Ben de çok güzel yapıyorum.
Ya, değişik şeyler,
İnanmaz ki bak.
aynen ya.
değişik değişik şeyler almak iyi her zaman. Bilsen de.
Biz Safiye Emem'in orada kalıyordum ya ben yenge bir ara. Emem'le biz Ramazan'da aynı bu aylara kaldıydık. Onunla böyle iftara yapıyorduk, iftara yapıyorduk börek falan. Peynirli börek yapıyorduk.
Izgara böreği de seviyorum ben de şey.
3 güne kadar 10-15 tane yufka çakıyor gecelik böreklik.
Ha, ızgara böreği çok yağlı gider şimdi bu ayda. Hava sıcak ya anne.
Şeyde yapıyorduk biz. Anne şu hani çıtır börek gibi şeyler var ya.
Tavada yaptığımdan benim.
Paşam, sini böreği falan geceye çok ağır gider.
Ha onu fırında yapıyorduk ben.
Niye?
Aferin.
Babamın doğduğu gün güneş tutulmuş anne.
Hani bir tane laf var ya. Sen dünküleri eğitiyorsun da kaynanan doğurduğuna Bir şey demedim. Sen de duymadın. Boş ver. Ben bazen boş atarım. Ne yap?
Yenge bak.
Aa. Hah, tamam paşam. Hadi kon bakayım.
Hadi ya.
Şurada kalsın. Kasa gelmedi ya yavrum.
Hasan
Kasa ay ince orayı topla.
İnci şu.
Oğlum kurbanın olayım.
Şimdi aldım anne elinden. Ciddiyim, şimdi aldım.
Aldığın öyleyse almayaydın daha ne yapardı bilmiyorum yavrum.
Evet arkadaşlar. Bu da işkembe çorbası annem yaptı.
Sıcak çorbasız olmuyor.
Anne Mehmet börek çaldı.
Aha dün gecedenki mantarlarım oh, gece yediydim.
Anne Mehmet börek çaldı.
Kalanım. Kısırınız neyin var onlardan yerseniz getiriyorum.
Ha. Eyle yapacağım.
Canınız ne çekiyorsa onu yiyin.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki <laughs> İnci oradan hareket yapıyor. Bir sonraki videomuzda
Arkadaşlar burada nasıl bir kötü hareket var? Bakın. <laughs> Allah böyle.
eyle yaptı.
Baban yeni oraya nerede yavrum?
<laughs> Anne oralarda olacaktı ya.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ay.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Ay.
Allah'a emanet olun.
Bir de ezan okundu.
Şimdi telefon kapanınca İnci ile görüşeceğim arkadaşlar.
Aman ne gel.
Bizim ezan okundu bu arada.
Herkes de Allah kabul etsin orucunu.
İftarlarınız, hayırlı iftarlar diliyorum hepinize. Allah kabul etsin.
Nice.
İnşallah dualarınız kabul olur.
Amin.
Hayırlı akşamlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Amin. <laughs> Hayırlı akşamlar.